Aşağıdakilerden hangisi dış kanamalarda yapılan hatalı ilk yardım uygulamalarındandır? Kanayan bölgeyi aşağıya indirmek. Kanayan yer üzerine temiz bir bezle bastırmak. Uzuv kopması varsa boğucu sargı, turnike, uygulamak. Kanayan yere en yakın basınç noktasına baskı uygulamak. Karın bölgesinde yaralanma olanlara aşağıdaki uygulamalardan hangisinin yapılması yanlıştır? Meyve suyu içirilmesi, şoka karşı önlem alınması, yara yerinin soğuk tutulması, yara yerine göre uygun pozisyon verilmesi. Donma vakalarında ilk yardım uygulaması olarak kazazedeye aşağıdakilerden hangisinin yapılması doğrudur? Önce ılık sonra sıcak ortama almak, elektrikli battaniyeye sararak ısıtmak, donan bölgeyi ovarak masaj yapmak, soba ve benzeri ısıtıcılara yaklaştırmak. Aşağıdakilerden hangisi yarı oturuş pozisyonuna alınarak taşınabilir? Omurga kırığı olan, kalça kemiği kırık olan, bilinci yerinde olmayan, kaburga kemiğinde kırık olan. Kalp atımları alınamayan yetişkin bir insana, şekildeki gibi pozisyon verilerek yapılan dış kalp masajında, göğüs kemiğine uygulanan baskı ne kadar çökme sağlamalıdır? bir santimetre, iki santimetre, beş santimetre, altı santimetre. Kişinin çevreyle bağlantısının tamamen kesildiği, uyaranlara cevap veremediği derin bilinç kaybına ne denir? Halsizlik, şok, kansızlık, koma. Aşağıdakilerden hangisi kazalara ait bir özelliktir? Önceden tahmin edilebilmesi, çevresel etkilere bağlı olması, doğal olarak meydana gelmesi, önlemlere bağlı olarak azalabilmesi. Aşağıdakilerden hangisi, şoka girmiş kazazedede görülebilecek belirtilerden biri değildir? Kan basıncında yükselme, bilinç seviyesinde azalma, hızlı ve yüzeysel solunum, ciltte soğukluk, solukluk ve nemlilik. Kazazedede boyun travması yoksa, hava yolunu açmak için verilebilecek en uygun baş pozisyonu aşağıdakilerden hangisidir? Sırt üstü yatırılmış kazazedenin çenesi kaldırılırken diğer el ile alından bastırılarak başın geriye alınması, çenenin göğüs kemiğine değecek şekilde başın öne eğilmesi, başın sert bir zeminde hafif yana dönük olması, başın sert bir zeminde düz pozisyonda olması.